Bu kitap düşünce gücünün farkında olan ve bunu olumlu yönde kullanan bireylerin hayatlarını nasıl dönüştürebileceğini anlatır. Düşüncenin doğası. Allen, insanların düşüncelerinin onların karakterlerinin ve yaşamlarının temelini oluşturduğunu ifade eder. Düşünceler bir bireyin gerçekliğini yaratan ve belirleyen bir güçtür. İnsanların sahip olduğu tüm başarılar ve başarısızlıklar bu düşüncelerin bir sonucudur. Allen düşüncenin gücünü açıklarken zihnin bir ayna gibi işlev gördüğünü belirtir. Yani bireyin düşünceleri dış dünyada gördüklerinin yansımasıdır. Düşünceler kişinin tutumlarını, davranışlarını ve sonuçlarını etkileyerek yaşam koşullarını belirler. Olumlu düşünceler olumlu sonuçları doğururken olumsuz düşünceler de olumsuz sonuçlara yol açar. Bu nedenle Allen bireylerin düşüncelerini dikkatlice seçmeleri gerektiğini vurgular. Karakter ve düşünce. Allen, karakterin ve kişiliğin düşüncelerle şekillendiğini ileri sürer. Kişinin karakteri zihninde sürekli olarak tekrarladığı düşüncelerin bir sonucudur. Düşünceler kişinin değerlerini, inançlarını ve davranışlarını belirler. Allen, karakterlerin geliştirilmesi için bireylerin kendilerine olumlu düşünceler aşılamaları gerektiğini belirtir. Olumlu bir karaktere sahip olmak, bireyin çevresiyle olan ilişkilerini ve toplumdaki yerini de etkiler. Allen, insanların başkaları üzerinde olumlu bir etki yaratabilmeleri için önce kendi karakterlerini olumlu düşüncelerle inşa etmeleri gerektiğini ifade eder. Düşüncenin sonuçları. James Allen, düşüncelerin bireylerin hayatındaki etkilerini dört ana başlık altında toplar. 1. Zihinsel sağlık. Zihinsel durum düşüncelerle doğrudan bağlantılıdır. Olumsuz düşünceler stres, kaygı ve diğer zihinsel sağlık sorunlarına yol açar. Allen, sağlıklı düşüncelerin bireylerin ruhsal sağlığını desteklediğini ve yaşam kalitesini artırdığını vurgular. 2. Fiziksel sağlık. Düşüncelerin fiziksel sağlık üzerinde de önemli bir etkisi vardır. Allen, olumlu düşüncelerin vücut üzerinde olumlu etkilerini ve hastalıklara karşı direnci artırdığını ifade eder. İyi düşünmek bağışıklık sistemini güçlendirir ve bireyleri daha sağlıklı bir yaşam sürmeye yönlendirir. 3. Başarı. Allen, başarının düşünceyle doğrudan bağlantılı olduğunu savunur. Başarıya ulaşmak isteyen bireyler hedeflerini zihinlerinde canlandırmalı ve bu hedefler etrafında olumlu düşünceler geliştirmelidir. Olumsuz düşünceler bireylerin potansiyellerini gerçekleştirmelerini engelleyebilir. Allen, başarılı insanların genellikle pozitif düşünce yapısına sahip olduğunu belirtir.
4. İlişkiler. Düşünceler bireylerin diğer insanlarla olan ilişkilerini de etkiler. Olumlu düşünceler bireylerin başkalarıyla daha iyi ilişkiler kurmasına yardımcı olurken olumsuz düşünceler çatışmalara yol açabilir. Allen, sağlıklı ve mutlu ilişkilerin bireylerin kendilerine olan olumlu düşüncelerle başladığını ifade eder. Olumlu düşüncelerin gücü. Allen, olumlu düşüncelerin bireylerin yaşamlarını değiştirebilecek kadar güçlü olduğunu belirtir. Olumlu düşünceler motivasyonu artırır, hayal gücünü geliştirir ve bireyleri harekete geçirir. Bu düşünceler bireylerin potansiyellerini gerçekleştirmelerine yardımcı olur. Allen, bireylerin her gün olumlu düşünceler üzerine yoğunlaşmasını önerir. Düşünceleri kontrol etme. Allen, bireylerin düşüncelerini kontrol etmenin ve yönlendirme yeteneğine sahip olduğunu ifade eder. Kendi düşüncelerinin farkında olmak, bireylerin olumsuz düşüncelerle başa çıkmalarına yardımcı olur. Allen, düşüncelerinizi kontrol edebilmek için sürekli bir çaba içinde olmanız gerektiğini vurgular. Düşünce disiplininin önemi. James Allen, düşünce disiplininin bireylerin hayatındaki önemini vurgular. Düşünce disiplini, bireylerin düşüncelerini sürekli olarak olumlu bir yöne yönlendirmesi ve olumsuz düşünceleri zihninden uzak tutması anlamına gelir. Bu disiplin bireylerin daha sağlıklı, daha mutlu ve daha başarılı bir yaşam sürmelerine olanak tanır. Düşünceleri eğitmek. Allen, düşünceleri eğitmenin bir süreç olduğunu ve bu süreçte sabır gerektiğini belirtir. Olumsuz düşüncelerle başa çıkmak zaman alabilir. Ancak kararlılıkla olumlu düşüncelere yönelmek mümkündür. İleri düzey düşünceler. Allen, bireylerin daha derin düşüncelere yönelmelerini teşvik eder. Yüzeysel düşüncelerin ötesine geçmek, bireylerin daha büyük hedefler ve idealler belirlemesine olanak tanır. Allen, düşünce sürecinin derinleşmesi gerektiğini savunur. Bireyler daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşarak kendi potansiyellerini keşfetmelidir. İleri düzey düşünce uygulamaları. Allen, bireylere derin düşüncelere ulaşmaları için meditasyon, yansıtma ve içsel sorgulama gibi yöntemler kullanmalarını önerir. Bu teknikler bireylerin kendi düşüncelerini ve inançlarını gözden geçirmelerine yardımcı olur. Eyleme geçme. James Allen düşüncelerinin yanı sıra bu düşünceleri hayata geçirecek eylemlerin de önemli olduğunu vurgular. Düşüncelerin etkili olabilmesi için bireylerin harekete geçmesi gerekmektedir. Allen düşünmeden düşünmek yerine düşünceleri gerçekleştirmek için adımlar atmanın önemini belirtir.
Eyleme geçmek için ipuçları. Allen, bireylerin düşüncelerini eyleme dönüştürmeleri için belirli stratejiler geliştirmelerini önerir. Bu stratejiler arasında hedef belirleme, planlama ve disiplinli bir şekilde çalışmak yer alır. Eyleme geçmek, bireylerin düşüncelerini gerçeğe dönüştürmelerine olanak tanır. Sonuç: James Allen'ın Düşünce Gücü kitabı, düşüncelerin hayatımızdaki derin etkilerini keşfetmek için bir rehber niteliğindedir. Allen, bireylerin düşüncelerini kontrol etme ve bu düşünceleri olumlu bir şekilde yönlendirme gücüne sahip olduklarını vurgular. Düşünceler bireylerin karakterini, sağlığını, ilişkilerini ve başarısını şekillendirir. Olumlu düşüncelerin sağlıklı ve mutlu bir yaşamın anahtarı olduğunu belirten Allen, okuyuculara kendilerine inanmalarını ve düşüncelerini olumlu yönde değiştirerek yaşamlarını dönüştürmelerine teşvik eder. Kitap, bireylerin kendi potansiyellerini keşfetmeleri ve hayatlarını olumlu bir şekilde şekillendirmeleri için ilham verici bir kaynaktır. Sonuç olarak Düşüncenin Gücü, kişisel gelişim alanında önemli bir eser olmasının yanı sıra bireylerin düşüncelerinin ve inançlarının yaşamlarını nasıl etkilediğine dair derin bir anlayış sunar. Bu kitap herkesin düşünceleri aracılığıyla yaşamlarını nasıl dönüştürebileceğine dair güçlü bir mesaj taşır. Daha ayrıntılı bilgi için kitabı okumanızı öneririm.